Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımızı Aslan Burçları için kapattım. Bakalım sevgili Aslan Burçlarının falında bu ay neler çıkacak? Aslan Burcu güçlü, yönetici yönü fazlasıyla güçlü olan burçlardan, burçtan daha doğrusu. Ama şimdi şöyle bir açtım. Hemen siz de bir görün istiyorum. Ferah bir fal. Sadece böyle gözyaşı döküldü. Geçmiş zamanlardan kalan herhangi bir şey için böyle küçük gözyaşları dökebilirsiniz ama öyle büyük üzüntüler değil. Böyle bir küçük gözyaşı çıktı sadece. Ee, sevinç gözyaşı da olabilir aslında. Bu çok temiz bir gözyaşı döküldü. Gerçi öyle iyiye yorumlayalım. Çünkü hani küçük e, temiz bir gözyaşıydı. Şöyle açıp bakınca çok ferah bir fal. Çok temiz bir fal. Hatta böyle hani çeviriyorum, bakıyorum, hani anlamaya çalışıyorum ama şurada e, ilk dikkatimi çeken, sizin de dikkatini çek, çekti mi? Böyle hani böyle bir, nasıl diyeyim, e, su aygırı mı derler, boğa mı derler? Çok güçlü bir e, hayvan figürü var sanki. Böyle arkasında e, başka biri daha var ama onun sırtına binmiş. Yani şöyle, hayatınızın bu şeyidir ya, bu özel hayatınız, gerçek hayatınız. Hayatınızda böyle bu ay böyle çok daha güçlü olacaksınız. Zaten güç demek Aslan Burcu demek. Gerçekten siz hayatınızı, zamanınızı, etrafınızdaki insanları, işi, her şeyi yönetebilen, yönetebilecek kapasitede doğan insanlarsınız bence. Bunu daha da geliştirebilirsiniz ama bu ay böyle inanılmaz güçlü olacaksınız. Böyle hani boğa gibi hayatınızın böyle en güçlü dönemini yaşıyor olabilirsiniz. Maddi olabilir bazıları için, bazıları için de manevidir. Herkesin istediği şeyler farklıdır bu hayatta. Bazıları manevi olarak güçlü olmak ister. Çünkü zayıftır bazen bazı dönemler. Bazıları maddi olarak güçlenmek ister. İşte bu kişiye göre değişecek ama kendinizi çok daha güçlü hissettiğiniz bir ay olacak bence. Böyle boğa gibi, yani böyle aslan gibi, nasıl diyeyim, goril yok, böyle ne demiştim az önce unuttum bile. Şu su aygırı gibi demiştim. Ee, güç var burada ve ama arkanızda böyle e, sırtınızda e, binen, sırtınıza tırmanmaya çalışan, sizin bu gücünüzden yararlanan biri daha var. Bu ay böyle onu daha farkında olabilirsiniz. Böyle sizin gücünüzü kullanan, e, sizin güçlü olduğunuz için daha çok yanınızda duran biri var ve bunu fark edeceksiniz. Yani bu bunu kullanan biri bu. Hani böyle çok da hani şey değil. Sizin sorumluluğunuzda olan biri değil. Çünkü sırtınıza çıkmaya çalışıyor bu kişi. Maddi olarak güçlendiğiniz bir dönemdeyseniz işte maddi gücünüzden dolayı yanınızda olan, bunu kullanmaya çalışan biri olabilir. İşte manevi olarak, kariyer olarak e, iyi bir yerlerdesinizdir. Bunu kullanmaya çalışan biri olacak ve siz bunun farkına varacaksınız. Bakın böyle tırmanmaya çalışıyor sanki.
Onun haricinde e, böyle bir tane sanki burada bir odun var ve böyle bir baltayla bu odunu e, ikiye kesen bir e, ikiye kesiyor. Bir e, baltayla odun kesiliyor sanki. Böyle bıçak, balta böyle çok e, keskin şeyler olunca e, böyle çok hızlı, ani gelişecek bir haber diyoruz falda. Böyle hani e, bıçak da öyledir. Keskin bir haber, hızlı bir haber. Yani size böyle dan diye hayatınıza çok güçlü bir haber alacaksınız. Yani böyle bir belki de bu güçlü de bir ay geçireceğiniz için, hani böyle boğa gibi güçlü bir ay geçireceksiniz dediğim için e, belki de iş hayatınızda böyle e, o kadar ani ve hızlı bir e, haber alacaksınız ki işte yeni bir iş haberi olabilir, title olabilir, maaş alabilirsiniz, yüksek maaş, hani böyle ya da yaptığınız bir yatırımla ilgili birden böyle e, çok güzel bir getirisi olduğunu öğrenebilirsiniz. Ya da işte manevi olarak güçleneceğiniz bir aysa, kişiye göre değişir demiştik. Manevi olarak sizi güçlendirecek bir haber gelecek. Keskin, ani böyle çat diye hayatınıza işte sizi inanılmaz mutlu edecek belki de bu haber. Ondan sonra kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. İşte beklediğiniz bir insan vardır. O insandan haber gelecek belki. Ee, gibi gibi yani kişiye göre sağlıkla ilgili bir haber bekliyorsunuz. Belki bebekle ilgili bir haber bekliyorsunuz. O gelecek böyle çat diye ve sizi güçlendirecek. Ee, size çok hani mutlu edecek bir haber bu bence. Bunun haricinde bakalım burada neler çıkmış. Burada e, ellerinizi kollarınızı açmışsınız. Bak sırtına, e, bakın böyle sırtına çantasını takmış bir insan size doğru geliyor ve siz de böyle kollarınızı açmışsınız sanki. Uzakta uzun zamandır görmediğiniz, özlediğiniz, e, gelmesini çok istediğiniz biri varsa bu kişi gelecek bence. Böyle çantasını takmış size doğru yol almaya başlamış. Bu ay böyle uzun zamandır görüşmediğiniz ve görmek istediğiniz, sevdiğiniz biri varsa onunla kucaklaşıp böyle e, çok keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Onunla böyle buluşabilirsiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Çok güzel, keyifli bir dönem. Çok keyifli bir e, kucaklaşma gözüküyor orada. Bunun haricinde bakalım burada ne var? Şurada böyle böyle bir insan böyle düşüyormuş gibi. Sanki bakın şurada biri var ve biri sanki düşüyormuş gibi. Etrafınızda biri böyle e, siz güçlenirken hayatınızda da biri, ama tabii bu doğru orantılı birbiriyle, hani siz güçlendiğiniz için o düşmeyecek. Hayatınızda da biri yakınlarınızda, tanıdıklarınızda, arkadaşlarınızdan biri olur. Böyle, bu da tam tersi böyle bir düşüş yaşayacak sanki. Ee, ona böyle destek çıkacaksınız. Bakın böyle bir eliniz, böyle sizin bir bağlantınız var. Siz hani güçlü olduğunuz için bu ay belki de ona destek çıkabileceksiniz. Böyle hayatınızda işte siz maddi olarak güçleniyorsanız o manevi olarak düşmüş ve şey, maddi olarak o da bir düşüş yaşadıysa ona maddi olarak destekte bulunacaksınız. İşte e, siz manevi olarak herhangi bir konuda kendinizi güçlendirdiyseniz o da manevi olarak zayıflamış bir durumdaysa bakın bir bağlantı var, o düşen kişiye yardımcı olacaksınız. İşte bu bir kardeş olabilir, E, kuzen olabilir, e, partneriniz olabilir, aileden biri, arkadaşlardan biri ama böyle e, ona e, sizin güçlendiğiniz konuda, onun güçsüz olduğu o konuda aynı konu sanki ve o konuda siz ona destek çıkacaksınız. Çok böyle hani e, tutacaksınız onu düşerken. Ee, sevdiğimiz insanlar varsa ve maddi olarak gücümüz yükseldiğinde gerçekten yardım ederiz genelde ki aslan burçları inanılmaz bonkör insanlardır. Yani paylaşmayı çok fazla severler. Ee, onlarda bir de böyle şey vardır, hani yöneticilik ruhu çok fazla, hani yönetmek, hayatı, zamanı, parayı, işte güç, gücü seversiniz. İşte o gücü göstermeyi de seversiniz. Sadece gücü toplayıp cimrilik yapmazsınız. O gücü kullanırsınız da. Hani insanlara yardım edersiniz, iş bulabilirsiniz, para verebilirsiniz. O gücü kullanmayı ve bu durumu seviyorsunuz ayrıca. Bence böyle bir durum çıkmış belki de. Şurada bir insan var. Ee, böyle burada önünde de bir yan dönmüş bir kalp var. Bir, sizin kalbinizi heyecanlandıracak, e, şöyle bakınca şurada bir kalp var sanki ve insan, bir insan oturmuş böyle. Ee, hiç ummadığınız anda böyle hayatınızın durağan olduğu bir dönemde hani böyle oturmuşsunuz, hiçbir beklentiniz yok belki de, hani oturmuş hiçbir harekette bulunmuyor, yani bir beklentide de bulunmadığınız bir anda kalbinizi heyecanlandıracak bir şey olacak. Bu hani yine dediğim gibi kişiye göre değişir. Kimisi için aşktır bu. Beklemediğiniz bir anda hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Hayatınıza biri girebilir. E, kimisi için işte başka bir mutluluktur. Böyle kalbini heyecanlandıracak, onu mutlu edecek, keyifli bir şey. Hiç ummadığınız anda e, sürpriz bir e, durum gerçekleşecek sanki. Böyle kalbiniz elinizde heyecanlanıyorsunuz ve hiç beklemediğiniz bir anda. İnşallah öyle olsun. Güzel bir e, haber olsun. Güzel bir gelişme çıkmış aslan burçları için ama genel olarak bakınca falda temiz ve en çok bunları görebildim. Ben bir de tabağa bakmak istiyorum. Tabakta neler çıkmış? Şöyle bir geldikçe geliyor, bitmedi de bakıyorum. Şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle bir işiniz ama bu böyle e, güç yine böyle maddiyatla ilgili de bir güç olabilir. Büyük bir güç ama böyle iki kademeli bir şey olacak. Hani böyle iki parça halinde iki, hani böyle e, bir aşamayı aştıktan sonra ikincisi gelecek. Bir işiniz olacaksa ve güçlenecekseniz psikolojik olarak da olabilir, maddi olarak da ama bu genelde tabakta çıkan daha maddi olarak gibi. İki parça halinde elinize para geçebilir. İki kademeli bir işiniz olduktan sonra elinize çok büyük para, imkan, herhangi bir şey geçebilir ama bir yine güçle alakalı bir durum çıkmış.
Bakın ikili ikili konuşmalar, görüşmeler var ve çok hoş sohbet var. Dediğim gibi ikili ilişkilerinizde bu ay çok güzel bir ay geçirebilirsiniz. Eğer ki partneriniz yoksa hayatınıza birinizi alabilirsiniz. İşte fincanda da çıkmıştı, sürpriz biri hayatınıza girebilir ama ikili ilişkiniz varsa o ilişki çok daha iyiye gidebilir. Ya da ilişki istemiyorum ben dediğiniz noktada da çok güzel sohbet edebileceğiniz, hani çok güzel şeyler paylaşabileceğiniz bir arkadaş, dost edinebilirsiniz ve baş başa çok güzel sohbetler edebilirsiniz. Zaten ben her zaman e, ikili ilişkilerle, partnerle mutluluk değildir sadece hayat. E, yakın dostlarımızla sohbet edebilmek, iletişim kurmak bence dünyanın en güzel şeyi. Bir sırrımızı hiç düşünmeden verebileceğimiz bir dostumuzun olması dünyanın en güzel şeyi. Bir derdimiz olduğunda bizi hiç yargılamadan, sorgulamadan dinleyebilecek, hatalarımızla bizi kabul edebilecek bir arkadaştan ötesi yok bence. Gerçekten çok keyif verici. Bu ay böyle ikili ilişkilerinizde çok daha böyle ön planda olacak güzel bir ay olacak bence. Daha böyle sosyalleştiğiniz ikili ilişkilerin olduğu bir ay. Onun haricinde bakıyorum. Burada böyle e, sanki şurada böyle bir şey var böyle, hani nasıl diyeyim, böyle yatır gibi, hani böyle bir tabut gibi ama böyle hani e, bir yere gidersiniz, e, dua edersiniz ya, yatırlara derler, adak adanır vesaire gibi, onun gibi bir şey çıkmış. Bir türbe, ha türbe söyleyemedim. Türbe gibi çıkmış. E, bir şeye gidip adaklar adadıysanız e, o konuyla ilgili güzel bir gelişme olabilir. Adağınız kabul olabilir. Hani e, o yüzden adağınızı gerçekleştirebilirsiniz. Türbe çıkmış çünkü. Umarım hani güzel bir gelişme olur. Varsa böyle bir adağınız bu ay içerisinde gerçekleşebilir. Onun haricinde güzel bir faldı bence bu. E, her falda söylemek istiyorum bunu artık. Böyle umarım e, güzel olur her şey. Olumlu bitirelim, olumlu düşünelim, olumlu enerjiler yayalım ve ay içerisinde de e, her şey istediğiniz gibi olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.